Herkese merhaba gezegen halkı. Eğer bu videoyu ders çalışırken izliyorsan lütfen daha sonra izlemek üzere videoyu kapat. Yoksa biliyorsun uzay boşluğunda fırlatırsın. Evet, sizle sohbet etmeyeli çok uzun zaman oldu. Araya deprem girdi, başka şeyler girdi. Ben de tam anlamıyla iyi hissetmeden karşınıza çıkmayayım dedim. Çünkü sizi motive edebilmem için önce kendim motive olmam gerekiyor. Ve şu anda çok iyiyim arkadaşlar. Umarım siz de çok iyisinizdir. Ve evet, gündem çok yoğun şu anda. Vakit kaybetmeden konumuza gelelim. Sınava üç ay var, Ramazan geldi. Önceki Ramazan'dan başlayalım isterseniz. Bu Ramazan çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu Ramazan bittiğinde şu an sınava kalan sürenin üçte biri bitmiş olacak. Ve belki de o net arttırmak isteyenlerin işte en önemli zaman dilimi bu Ramazan bence. Çünkü Ramazan'da hepimiz etkileniyoruz bir şekilde. Oruç tutanlar açlıkla etkileniyor. Oruç tutmayanlar da bir şekilde annelerinden, babalarından gelen misafirlerden vesaire etkileniyorlar. O yüzden önce Ramazan'da çok sağlam bir çalışma programı yapmamız lazım. Bu program tamamen kişiye özel arkadaşlar. Zaten bununla ilgili daha önce de videolarımız var. Onlara da göz atabilirsiniz. Yani uyku düzeni olsun, işte çalışma programı olsun vesaire. Ama bence bu Ramazan'daki en önemli olay motivasyon arkadaşlar. Çünkü öğrencilerimde gözlemlediğim kadarıyla şu aralar çok fazla motivasyon düşüklüğü oluyor hepinizde. Gerek netlerin artmamasından olsun, gerek havaların ısınmasından olsun bir rehavet veya bıkkınlık oluyor öğrencilerde. O yüzden önce buna değinmek istiyorum. Öncelikle sizi anlıyorum. Gerçekten çok yoruldunuz, çok bu süreçte çaba sarf ettiniz ve sıkıldınız haliyle. Ama size bir soru sormak istiyorum. Bu videoyu izleyenlerin çoğunun bir meslek hedefi veya üniversite hedefi vardır, ben eminim. Mesela bir örnek üzerinden ilerleyelim. Siz ileride ne olmak istiyorsunuz diye ben size sordum diyelim. Ve siz bana örneğin doktor diye cevap verdiniz. Şimdi doktor olmak için siz bir tıp fakültesi kazanmak istiyorsunuz. Ve siz o tıp fakültesini kazandığınızda altı yıl boyunca sürekli ders çalışacaksınız. Artı bunun işte stajı, internü, uzmanlığı vesaire de var. Yani siz bir sekiz on yıl sürekli çalışıyor olacaksınız. Ve öğrencilerin genellikle sınava hazırlanırken taahhüt ettikleri bir şey var. İşte ben şu tıpı kazanayım da hiç durmadan ders çalışabilirim, hiç sıkıntı yok ama şu anda çalışmak istemiyorum vesaire şeklinde bazı serzenişler oluyor. Ben de olaya şu şekilde bakmak istiyorum. Şimdi diyelim ki siz tıp okuyorsunuz. Size verilen bir ödevi geciktirme şansınız var mı? Veya tıp okurken o sınıfta kalmamak için sürekli ders çalışmayacak mısınız? Evet, çalışacaksınız. Peki tıp altı yıl değil de yedi yıl olsaydı ve o yedinci yılda içinde bulunduğunuz yıl olup size deselerdi ki bu yıl Y K S derslerine çalışacaksınız. Yani bu yılki sınıfı geçmek için işte Y K S'den beş yüz üzerinden en az dört yüz elli almanız gerekiyor deselerdi. O zaman siz yine aynı şekilde bıktım, tükendim, sıkıldım diyebilecek miydiniz? Birçoğunuz demezdi diye düşünüyorum tabii ki olaya bu şekilde bakanlar için. Peki verdiğimiz örnekten içinde bulunduğumuz durumun ne farkı var? Yani siz Boğaziçi Elektrik Elektronik Mühendisliğini isteyen biriyseniz atıyorum. Boğaziçi dört yıl değil de beş yıl oldu. Ve beşinci yılda bu içinde bulunduğunuz yıl ve sizden Y K S derslerine çalışmanızı istiyorlar sınıfı geçmeniz için. İşte aynı şey arkadaşlar, siz de zaten Boğaziçi Elektrik Elektronik Mühendisliğini hedefliyorsunuz bu yıl sınava girerek. Ve bu yıl o bölümün sınıfını geçebilmek için belli bir puan almanız gerekiyor. Yani sizin mutlaka istediğiniz bir üniversite, bölüm, bir hedef varsa olaya bu şekilde bakıp sıkıldım demek gibi bir lüksünüz maalesef yok artık. Bu herkes için geçerli değil tabii ki. Yani Bu şekilde de motive olmayabilirsiniz. Ama birçoğunuz böyle düşünerek bence kendini motive edebilir. Bu dönemde en çok kaygılanan noktalardan bir tanesi de netlerin nasıl artacağı. Yani şu an yetmiş net yapıyorum, sınava kadar bu en fazla kaça kadar çıkar gibi sorular geliyor bana. Bu sorulara kesin olarak cevap vermek güç ama ben örnek verebilirim. Yani daha önce bir sürü öğrenciyle çalıştığım için gözlemleme şansım oluyor tabii ki. Ve aslında bu son üç ay netlerin en çok arttığı aylar oluyor arkadaşlar genellikle. Ve ben bu aylarda mesela yetmiş net yapan bir öğrencinin yüz nete kadar çıktığını gördüm. Veya doksan net yapan bir öğrencinin sınava kadar yüz on net yaptığını gördüm. Aynı şekilde kırk netlerde yapan öğrencilerin yetmiş seksen netlere kadar çıktığını da gördüm. Bu aşırı artışlar tabii ki nadir görülüyor. Herkeste olmuyor. Çünkü bu dönemlerde yetmiş net olup sınava kadar hiç net arttıramadan gene yetmiş netlerde yapan öğrencilerim de oldu. Aslında burada olay tamamen sizde bitiyor arkadaşlar. Siz bu önümüzdeki dönemi ne kadar verimli şekilde atlatabilirseniz sınava kadar da o kadar verimli olur aslında. Ben sadece burada size yapılabileceğini söylüyorum. Yani şu an yetmiş net yapan bir insan yüz nete kadar çıkmışsa demek ki bu yapılabiliyor. Veya geçen sene bir milyondan mezuna kalıp bu sene on bine çekebiliyorsa bir öğrenci, demek ki bazı şeylere imkansız gözüyle bakmamamız gerekiyor. O yüzden lütfen siz de hiçbir şeye imkansız gözüyle bakmadan bu Ramazan'ı en iyi şekilde verimli geçirmeye çalışın. Zaten siz elinizden geleni yaparsanız arkadaşlar emin olun gerisi kendiliğinden gelecektir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım hepinizin Ramazanı çok verimli geçer. Bana sormak istediğiniz sorular varsa aşağı yorumu mutlaka bekliyorum. O yorumları okuyup video çekiyorum. Bundan sonra inşallah videolar daha sık gelecek. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.